Şarkının sözlerini bile yazdı.
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today.
Blackpink'in Lovesick Girls müzik videosundaki gizemli erkek başrol Lisa'ya sarıldığında bir şey hissettiyseniz, elinizi kaldırın. Birlikte tüm bu güzel anlardan sonra Rose'in kalbini kırdığı için onu kesinlikle öldürmek istiyorsanız, şimdi elinizi kaldırın. Her ikisini de kabul ettiyseniz, yalnız değilsiniz. Ancak müzik videosunun bizi nasıl hissettirdiğinin ötesinde hayranlar merak ediyor, o kim? Cevabı bulduk. The Black Label altında bir müzisyen olan LØREN ile tanışın. Bu, Blink'lerin sigara içen ateşli tatlıyla ilk karşılaşması değil. Bir zamanlar Rose ile en şirin müzik seansını yayınladı. Onun gitarda, vokalde ve klavyede olmasıyla, Lovesick Girls'te yeniden canlandırılan tanıdık bir sahne. LØREN, The Black Label'ın aralarında V I N S ve Danny Chung'un da bulunduğu, birçok Blackpink ve Somi'nin şarkılarının prodüksiyonuna ve şarkı yazımına, setinde onları ziyaret ettiği için Blackpink'in kızlarıyla da yakın görünüyor. Lisa ile kopardığı şu Polaroid'e bak. Lovesick Girls için sadece şarkı sözü yazarı olmakla kalmadı, aynı zamanda yetenekli bir gitarist ve davulcu. Yaklaşık on yıldan beri davul çalıyor. Kendine özgü sarışın vurguları ve gözünün altındaki köstebek onu, görünüşünü iltifat eden hayranlarına sevdirdi. Ne yazık ki, kişisel hayatı hakkında pek bir şey bilinmiyor. Bu yükselen yıldıza dikkat edin.
Flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms.